Ben koca ev, ben kocamış, koskoca bir ev. Bir ara aralık duran kapıyı karamel rengiydi. Üstelik dikdörtgenden çok daireye benziyordu. Açmak istedim. Ardında mühim şeyler saklandığını hissediyordum. Hem iliklerime kadar. Bir kapı, alışılmışın dışında olmayan, alelade bir kapı yuvarlak olmazdı. Belki dikdörtgen, hatta belki kareye yakın. Ama yuvarlak bir kapı, sıra dışıydı. Ardında seni saklayabileceğini düşündüm. Sonra bir ara seni bana getiren şeylere düşündüm. O şeylerden fazla yoktu aslında. Pek azı konuşulmaya değerdi. Bir cümlenin herhangi birçok yerinde gizlenebilecek o parantezi sığabilirdi. Ya da seni benden çalmayacak olanları tırnak içine alabilirdik. Mümkündü bu. Demiştim ya, dün yuvarlak değildi o kapı. Keskin köşeleri vardı. Şekli önemli değildi. Köşeler aynı sayıdaydı. Yontmaya çalışmanın beni yaralayacağını biliyordum. Köşelerin olmaması anlaşılabilirdi. Köşelerim vardı. Anlaşılmıyordu. Bir ara aralık duran kapıyı siyahtı. Ayrıntısız bir siyah nasılsa. Öylece siyahtı. Açmak istedim. Ev bendim. Ben baştan sona kocaman bir evdim. Kapılarımın ardında ne var? Zamanla keşfetmiştim. Kapılarım ardında ne saklandığını bana hep söylerdi. Söylemişti. Yalnız kapıydı işte her biri. Süslü, sade, işlemeli, virane. Her biri farklı odalara açılıyor olsa da, her biri farklı anılar barındırsa da, kapıydı nihayetinde. Köşeleri vardı, kapanıyorlardı. Zihnimin odalarında keşfedilecek pek bir şey yok aslında bakarsan. Kalbim başka anlatıyor, aklım anlamıyor. Yaralandım, bilerek yaralandım sağlam olanları.
Eline bir çekiç alıyorsun ve sana çarpan şeyleri engellemek için yontmaya başlıyorsun kendini. Yonttuğun ya da yontmayı denediğin senden başkası değil. Sanırım yara almamak için kendini yaralamak adı bunun. Üzülmemek için üzmek kendini. Ya da benzer başka bir şey. Köşelerimi can havliyle doğradım. Bazen bir bıçak yardımıyla koparıp attım yontulmayacaklarını. Bazen de çatladı. Daha içeride bir şeyler. Ne olduklarını bilmiyorum. İleride neye sahip olurlar onu da düşünmedim. Bana ait olan, bana ait olmasını istemediğim bazı şeyler vardı ve kurtulmalıydım onlardan. Sonuç, içler acısı mı görünüyor? Bir ara aralık duran, yıkık, yuvarlak kapıyı ardına kadar açtım. Ben koca ev. İçimde binlerce keşfedilmemiş, köşelerimi biriktirdiğim bir odada yuvarlak bir kapıyla baş başaydım. Ardında ne olduğunu bildiğim, köşeleri olan kapalı kapıları bir yana bıraktım ve asla kapatamadığım, hep açıp duracak olan, köşelerini ardına saklanmış sırlarla dolu o odaya, o yuvarlak kapının ardına sığındım. Ben koca ev, ben kocamış, koskoca bir ev, kocamış, koskoca bir ev.